Yeni Ford Kuga ile beraberim bugün arkadaşlar. Ee, yenilenmiş ön panjur, yeni amblem, ee, sonrasında birazcık değiştirilmiş metal renkte tampon, yarı led, e, yarı halojen far, sis farı, sonrasında lüks on dokuz inçlik jantlar, Continental bu arada. Ee, anahtarsız giriş, sonrasında makyajlanmış arka kısım, titanyum paket arkadaşlar. Artık boşlar böyle en, en boş titanyum. Elle kapama. Sonrasında büyük bir bagaj, bagaj havuzu, yedek lastik, so, stepne.
İşte
Sonrasında arkadaşlar artık bijon anahtarı verilmiyor diye biliyorum. Bizde verilmemiş. Kapatalım. Fakat burada bir yenilik var.
böyle
Eski boş paketlerde bunları bulamazdık arkadaşlar. Fakat şu anki yenilerinde kamera mevcut. Arkası böyle arkadaşlar. Komple tırtıklı.
Veremedi bir anahtarı. Varsa da ben bilmiyorum.
Focus kapı kolu arkadaşlar. Şunu çekerek direkt arka tarafa ulaşım sağlayabiliyorsunuz. Bir de artık çok kolay. Tek komple sadece çekip gidiyorsunuz arkadaşlar. Çekiyorsunuz. Ee, cepler var arkadaşlar şu kısımda ayarlanabilir koltuk başlıkları.
Sanırım benim de
Elle ayarlanabilen far.
olmayan güzel güzel daha güzel.
Kumaş koltuklar, S T Line alırsanız beraberinde lüks koltuk, yani deri koltuk olarak gelecek size. E, fakat bardaklık yok bu tarafta arkadaşlar maalesef. Evet. on beş yaşındayım ben arkadaşlar. Bacak ve diz mesafesi, tavan mesafesi iyi. Evet arkadaşlar.
Suriyelilere özel. Indomie mu artık neyse.
Çocuk kilidi manuel olarak da yapılabiliyor. Şimdi gene manuel ayarlanabilen koltuk. Hafızalı değil, manuel. Cam kumandası burada arkadaşlar. Kısa uzun farlar da burada. Focus içi gibi arkadaşlar. Bana Focus andırıyor. Çoğunlukla direksiyonda da yüksek ihtimalle Focus. Gözlüklük. Buradan perdeyi, buradan da komple camı indiriyorsunuz arkadaşlar. Cam tavan var. Boş paketinde artık. Yuvarlak daire vites. Çalıştırma butonu. Ekran açma butonu. Ekranda böyle. Ana kısma girelim. Evet arkadaşlar. Ekranı uzun süre basıp açabiliyorsunuz. Torpidomuz böyle. Sinyaller de böyle. Yeni L E D komple yenilenmiş e,